Emniyet Genel Müdürü Celalettin Lekesiz ve Ankara Valisi Mehmet Kılıçlar merkeze alındı. Resmi gazetede yayımlanan Valiler Kararnamesi ile altı ilin valisi değişirken dört vali merkeze çekildi. Celalettin Lekesiz'den boşalan Emniyet Genel Müdürlüğü'ne kamuoyunun da yakından tanıdığı bir isim getirildi. İçişleri Bakanlığı Müsteşarı Selami Altınok, Emniyet Genel Müdürü olarak atandı. on yedi Aralık operasyonunun ardından İstanbul Emniyet Müdürlüğü görevine getirilen Altınok, seçim hükümeti döneminde İçişleri Bakanı olarak görev yapmıştı. Altınok'un Emniyet Genel Müdürü olmasıyla boşalan İçişleri Bakanlığı Müsteşarlığı görevine ise Artvin Valisi Muhterem İnce getirildi. Kararname ile Ankara Valisi Mehmet Kılıçlar merkeze alınırken yerine Hatay Valisi Ercan Topaca atandı. Kılıçlar on beş Eylül iki bin on dörtten bu yana Ankara Valiliği görevini yürütüyordu. Kılıçlar'ın valiliği döneminde Ankara Garı, Merasim Sokak ve Kızılay'da terör saldırıları gerçekleşmiş, saldırılarda toplam yüz altmış yedi kişi hayatını kaybetmişti. Kararname ile Çanakkale Valisi Hamza Erkal ve FETÖ soruşturması kapsamında tutuklanan Sinop Valisi Yasemin Özata Çetinkaya da merkeze alındı. Çanakkale Valiliğine Mülkiye Teftiş Kurulu Başkanı Orhan Tavlı, Sinop Valiliğine Merkez Valisi Hasan İpek getirildi. Mahalli İdareler Genel Müdürü Ömer Doğanay Artvin'e, Merkez Valisi Erdal Ata Hatay'a, İzmir Vali Yardımcısı Zülkif Dağlı da Düzce'ye vali olarak atandı.